Selamlar, ben Faik. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle beraber vs atacağım abi arkadaşlar. Çok uzatmadan hemen şöyle isteğimizi gönderelim. Üçlü çekilişli yapalım. Arkadaş 3 tur atacağız. En çok kazanan yarışmamızı kazanmış olacak. Şimdi ne seçsek? Şimdi bunu seçersek düşünüyorum. En mantıklısı bu ya. Arkadaşlar tabii ki de bu. Adamın savunmasını tabii ki de bu arkadaşlar en iyi küçük büyü. Ve bu bizde olduğu için, tomruk bizde olduğu için bunu alacağım. Arkadaşlar şimdi mantıklı seçenek yani çok yok. O yüzden cadıyı seçsek ağır olur. O yüzden bu. Tabii ki de bu. Arkadaşlar bunda bunu seçeceğim. Ve son kart olarak da en mantıklısı Royal Giant. Evet arkadaşlar, VS'mize başlıyoruz. Köprüden prensesten başlayabiliriz arkadaşlar. Mantıklı bir açılış, beleş bir vuruş. Arkadaşlar Goblin çetesi. Artı kraliyet hayaleti. Biraz vursun, sıkıntı yok. Bayağı vurdu. Neyse. Arkadaşlar şöyle tomrukla çevirip destemizi iskelet ejderleri atalım. Prenses şarjını kesmek için ve goblin çetesi etrafına. Güzel ya. Şöyle bir kraliyet hayaleti. Güzel. Arkadaşlar goblin kafası dikeceğim. Artı iskelet ejderler. Güzel. Güzel arkadaşlar, onlar güzelce atağa çıkıyor. Çok boşa bir zehir. O yüzden hemen köprüden prenses. Vurdu. 2 vurdu. 3 vurdu. 3 tane vurdu arkadaşlar. Çok güzel bir sayı. Şöyle tomruk. Başka atacak hamle yok.
Adam vibe ediyor. Yani kardeşim. Atağa çıkıyoruz. Güzel bir atağa çıkarız. Umarım. Şöyle arkasına çete. Şöyle aradan atalım. İskelet ejderler. Oo, adam çarp şey kullandı. Şöyle bir tomruk. Soldan vuruyoruz. Güzel. Şimdi kraliyet devini tekrar. Evet, güzel arkadaşlar. Goblin kafası dikelim. Ve ejderleri dikelim. Adam boşuna zehir attı bence. Adam kulemizi aldı. Hayır. Adam çok iyi oynadı. Profesyonel oynadı. Aa, kazandı kardeşim. İyi oyundu. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci tur atıyoruz. 1-0 kardeşimden. Şimdi çekilişi atalım. Arkadaşlar bunda tabii ki de bu arkadaşlar. Nasıl soru siz de bilirsiniz. Bunu alacağım. Ve umarım kardeşime gelmemiştir onu seçme hakkı. Umarım. Umarım oklar bendedir. Ya da oklar umarım seçilmemiştir. Bu ne arkadaşlar? Çarpmayla başlayalım. Arkadaşlar az damage yeriz. Güzel. Bir tanecik vurdu. Arkadaşlar benim atak kartım nasıl? Ben vuramam ki. Şöyle şey, minyon sürüsü. Güzel. Minyon ordusu yaptık arkadaşlar resmen. Güzel arkadaşlar, bayağı vuracağız. Hatta kulesini alacağız adamın. Kolaydı arkadaşlar. Şöyle köprüden prenses. Onu ölmüyor ki o. <laughs> Çok fena vuruyoruz arkadaşlar. Bunu hiç beklemiyordum. Serseriler bölebiliriz.
Serserileri biraz kötü attık. Şöyle minyon sürüsü. Şuraya minyonlar. Şöyle çarpma. Güzel bir tane vurdu sadece. Arkadaşlar bu kartı hiç kullanmayacağım. Hiç sevmedim bir kart. Duruma göre kullanabiliriz ama şu an gerek yok gibi. Şöyle koruyalım. Güzel arkadaşlar. Prensesimiz çalışıyor. Aa, öldü artık. Şöyle minyon sürüsü. Hayır arkadaşlar. Güzel arkadaşlar, savunduk. Evet arkadaşlar, dalabiliriz. Gir. İksir golemini kullanıyoruz. Ve maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kolaydı. Şu an arkadaşlar 1-1 benden. Kardeşime 1-1 yendim. Bu maçı da 3-0 yendim. Şimdi tekrar dostluk savaşı yapıyoruz. Ve ne yapalım? Klasik desteleri yapalım. Oo, destem güzel gibi. Şöyle bir bakalım. Güzel. Brisbane destesi büyük ihtimalle. Yoksa şöyle bir Pekka. Ama Pekka atmak biraz pahalıydı biliyorum ama sonra atağa çıkacağı için bence güzel bir seçenekti. Çarpma. Güzel. Güzel güzel. Güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Adam orada iyi oynadı ama biz daha iyi oynadık. Çarpmaya hazır tuttuk. Oo, kulesini almak üzereydik. Şöyle oyalayabiliriz biraz. Electro Wizard. Destemiz aynı olabilir. Hatta büyük ihtimalle öyle. Şöyle haydut da atalım. Güzel arkadaşlar. Kara prensimizi bırakalım.
Zehir kaç vuruyor? 184 vuruyor 8 saniyede. Vurmaz, evet vurmaz o. O zaman büyük bir ata ne dersiniz arkadaşlar? Pekka ile başlıyoruz. Evet, arkasından bunları falan dizeceğiz. Sonra şu sonrakinde yazan şeyleri dizeceğiz. Şöyle. Dev Goblin. Evet, güzel arkadaşlar. Yani çok gerekli değildi o şey. Şimdi biz buradan elektro büyücümüzü dikelim. Haydutumuzu da. Evet. Adamın sağ kulesini aldık. Hemen sol kulesine gidelim. Ortadan Pekka. Evet arkadaşlar, güzel ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, çok iyi. Adamı 3 taç çekebilecek miyiz? Şu an ona bakıyorum sadece. Evet, 3 taç arkadaşlar. Kolaydı. Kolaydı. Ağlama. Evet arkadaşlar, 2-0 benden, son maç benim için. Kazanırsam kazanırım. 2-1 benden demek istedim. Şimdi son maç. Dostluk savaşı. Mega çekilişli. Evet. Seçelim Boss Haydut. Güzel. Sende sıra Kerem. Onu seçti. Bence çok da gerekli değildi ilk seçim için. Şimdi şöyle bakıyorum da. Tabii önce şunu alalım. O bir aradan çıksın. Tamam arkadaşlar, destemizi neyin üzerine kuracağımı buldum. Böyle bir öfke alalım. Güzel büyü. Evet. Arkadaşlar, benim alacağım desteği seçti adam. Şimdi adam hemen öyle yaptığı için hemen ona bir anti yapalım. Şu tabii her türlü. Ve yukarı varan iyi kartlar seçmeliyiz. Mesela serseriler.
Dart alalım. Daha atak kartımız bizim belli değil. Ne seçeyim? Şöyle güzel bir ruh. Ve atak kartı olarak da birazdan ne seçeceğiz? Tabii ki de bu. Bu maçı kazanabilir miyim bilmiyorum arkadaşlar. Zorlayacak. Ama bol şans deyip başlıyoruz. Güzel ruhla başlayabiliyoruz. O adam direkt Goblinstein attı. Biraz yaklaşsın. Şöyle güzel bir tomruk. Gol kulübeyi dikelim. Ve boss haydut. Güzel boss haydut kesiyor. Özellik şarjlansın diye. Güzel. Hiç damage yemedik arkadaşlar. Ve boss haydut güzel bir kontra atağa çıkacak. Boşuna öfke attım biraz. Güzel vurduk. Güzel arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz. Şöyle bir buz ruhu. O ne? Dart. Çok kötü. Çok kötü zarardayız. Adam kulemizi alacak. O kesin artık. Bir de gülüyor. Ama her zaman çevirebiliriz maçı. Adam o tarafa gidiyor. Biz hemen öbür tarafa gidelim. Sağ bir tane boss haydut yeter gibi. Boss haydut'u şöyle öfkelendirelim. Özellik bastı ama çok bir şey olmayacak. Adam tutmuş bizim saldırımızı. Şöyle tomruk. Güzeldi. Tamam, saldırıyoruz. Oo, ne oluyor? Kulübe. Güzel ayırdık.
Hayır arkadaşlar, kaybedemeyiz. Evet, adamın kulesini aldık. Bu güzel oldu ama adam bizimkini neredeyse alacak. Şöyle güzel bir boss haydut. Evet, adam kaçırdı. Ah be. Evet arkadaşlar, geliyoruz. Şöyle serseriler. Kulübe. Evet arkadaşlar, güzel. Öfke. Evet, adamdan daha çok vurduk. Şöyle bir boss haydut. Adam attı. Dev goblin. Hadi boss haydut. Hadi. Yapabilirim. Evet abi, arkadaşlar almak üzereyiz. Serseri hayır. Arkadaşlar durum 2-2. Arkadaşlar durum 2-2. Son maç. Kazanan alır. Dostluk savaşı. Son maçı da çekilişli yapıyorum. Biraz da şans olsun diye. Tabii ki de bu adamı çöp kart verdik. Güzel. Arkadaşlar şu an çok güzel ilerliyoruz. Şimdi asıl soru bu. Adam büyük ihtimalle onu kendisine alacak. Biz ondan bir şey yapamıyoruz bundan. O yüzden bunu seçiyoruz. Güzel arkadaşlar. Güzel güzel. Adamın son seçimini yapsın. Güzel. Arkadaşlar. Ne vermiş bakalım. Oo, iki atak kartımız oldu. Şöyle başlayabiliriz maça. Bence bu mantıklı bir seçenek. Evet, adam verdiğimiz şey şu an işe yaradı. Ama bir tanesi vurdu kaçtı çünkü aradan. Şöyle slasher. Şöyle şövalye. Buz golemiyle korsak. Güzel. Yaptık yapabileceğimizi. Burada en mantıklı hamle defansif buz. Defansif şey. Uf, adamın eliksir golemi var. Adam bayağı vuracak ama biz daha çok vuracağız. İksirler gelin.
Ve sol tarafa bunlardan. Güzel. Evet, boşluğu kaçırdı. Elixir golem oynamayacaksın işte öyle her zaman. Güzel arkadaşlar. Böyle buz golemi. Mezar taşı dikelim. Şöyle slasher. Barbar valle. Güzel. Şövalye. Güzel savunuyoruz. Buz golemine vur. Güzel. Bu karımızdan sonra şöyle elektro dev. Adam 3 taç çekiyoruz. Adam hala bize gelmeye, saldırmaya çalışıyor. Bence mantıksızdı. Slasher. Evet arkadaşlar, kolaydı. Şu an 3-2 kazandım. Yani bu da demek oluyor ki kardeşimden daha iyiyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi hoşçakalın.